Mavi kalpleri burada tut. Biz de herkesi nasıl mutlu yapacağımızı bulalım.
Ha, True. Bazı mavi kalpler kaçmış ve şehre doğru gidiyorlar.
Onları durdurmalıyız. İkinci dilek zamanı. Zip zap zoo, seni seçiyorum. Uyan Höpürtü. Dilek gerçekleşsin. Merhaba Höpürtü. Umarım açsındır çünkü tüm bu kalpleri höpürdetmeliyiz. Hadi şehri temizleyelim. Oh! Oh! Oh!
Bir tane daha kaldı.
Oh! İşte böyle Höpürtü. Yardımın için sağ ol.
Biraz dinlen Höpürtü.
Çantama dön.